Kapsayıcı bir İzmir için ayrımcılık ve nefret söylemine karşı ne yapabiliriz? Ayrımcılık ve nefret söyleminin ne olduğunu öğrenerek başlayabiliriz. Ayrımcılık, bir kişinin kendi grubunun ayrıcalığını ve konumunu koruyan, başkalarının uğradığı adaletsizliği, haksızlığı, eşitsizliği görmezden gelen, hatta bazen bunlara yol açan tutumlar ve davranışlardır. Ayrımcılık, Anayasa ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre suçtur. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Kanun önünde eşitlik. Madde 10. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Peki yasalara göre suç olmasına rağmen nasıl oluyor da ayrımcılık hayatımızın bu kadar içinde? Çünkü hepimiz bilerek veya farkında olmadan ayrımcılık yapıyoruz. Çok erken yaşlardan itibaren kim ve kimlerden olduğumuzu ve olmadığımızı ve bazı grupların diğerlerinden daha ayrıcalıklı olduğunu öğreniyoruz. Ayrımcılığın nedeni farklılıklarımız değil, bu farkların toplumsal olarak eşitsiz inşa edilmesi. Peki ayrımcılığın sorumlusu kim? Hepimiz ayrımcılığı hem yapan hem de ayrımcılığa maruz kalanız. Örneğin kadın olduğum için cinsiyetim nedeniyle ayrımcılığa uğrarken yoksulların yaşadıkları ayrımcılıkların farkında bile olmayabilir, yoksulluğun onların suçu olduğunu düşünebilir, hatta gezdiğim, dolaştığım yerlerde bana benzemeyen insanları görmekten rahatsız bile olabilirim. Çünkü hiçbirimiz tek bir kimliğe sahip değiliz. Cinsiyetimiz, cinsel yönelimimiz, etnik kimliğimiz, inançlarımız, doğduğumuz coğrafya, ekonomik gücümüz, sınıfımız, fiziksel özelliklerimiz gibi nedenlerle aynı anda farklı gruplara ait olabiliriz. Yukarıdayken daha güçlü, aşağıdayken daha güçsüzüz. Hele bir de yoksulsak daha aşağıda ve daha güçsüzüz. Yukarıdaysak ayrımcılığı yapan, aşağıdaysak ayrımcılığa uğrayan oluyoruz. Yani ayrımcılığa yaptığımız ya da yapmadığımız şeylerden ötürü değil, kimlerden olduğumuz ya da olmadığımız için maruz kalıyoruz. Ayrımcılık, başkalarının yaşama hakkına doğrudan bir söylemsel müdahale veya saldırganlık içerdiğinde nefret söylemine dönüşür. O halde nefret söylemi, belirli bir kişi veya grubun ırk, din, mezhep, dil, etnik kimlik, sınıfsal konum, engellilik, yaş, toplumsal cinsiyet, cinsel yönelim ve benzeri özellikler üzerinden ön yargılarla tek tipleştirilmek suretiyle olumsuz ve eşitlik haklarına karşı saldırgan ifadelere maruz bırakılması durumunu anlatır. Örneğin, kadınlar doktor, mühendis olamaz ifadesi ayrımcı bir söylemdir.
Ancak saçı uzun, aklı kısa dediğimizde kadınların saçının uzun, aklınınsa erkeklerden daha az olduğunu söyleyerek bir nefret söylemi cümlesi kurmuş oluyoruz. Bu düşünceden hareketle örneğin kadınların akıl gerektiren işlere değil de bakım gerektiren işlere daha uygun olduğunu düşünmek ve bu tarz işe alma politikaları geliştirmek ayrımcılıktır. Peki ayrımcılık, nefret söylemi ve nefret suçlarına, bir insanı öldürmeye ve bir grubu linç etmeye varan bir şiddete nasıl dönüşüyor? Bir kişiye ait olduğu grup ya da gruplar sebebiyle yapılan ayrımcılık, şiddet ve saldırganlık içeren eylemlerle buluştuğunda nefret söylemi ve nefret suçuna dönüşür. Bu şiddet sözlü tacizden birini öldürmeye kadar uzanabilir. Nefret söylemine karşı dayanışmayı hem dilimizde hem günlük hayatımızda nasıl örebiliriz? Öncelikle farkındalık oluşturmamız, gündelik hayatta, sokakta, profesyonel yaşamda bütün ilişkilerimizde kullandığımız ifadelere dikkat etmeliyiz. Örneğin, İzmir'in havasına da kızına da güven olmaz ifadesi, kadınlara dair gizli bir nefret taşır. Bunun farkına varmak ve bu ve benzerlerinin kullanmaktan kaçınmalıyız. İkinci olarak nefret söylemiyle karşılaştığımızda uyarmalı, karşısında durmalıyız. Nefret söyleminin mutlaka nefret suçuna dönüşmesi beklenemez. Ancak olağanlaşmasına, yaygınlaşmasına aracı olunması buna zemin oluşturur. Bir insanın cinsel yönelimi, cinsiyeti, ten rengi, fiziksel engeli, dini, mezhebi, etnik kökeni ve benzeri nedenlerle tacize, psikolojik ve fiziksel şiddete maruz bırakılması nefret suçu teşkil eder. Nefret söylemini yeniden üretecek ifadelerden kaçınmak, karşılaşınca da tavır almak ve dayanışma göstermek gerekir. Bu, etik bir sorumluluk olmanın ötesinde adalet ve eşitlikle kapsayıcı, barış içinde yaşanan ortak bir yaşam için zorunludur. Bugün nefret söylemine maruz kalanların yanında olmak, yarın biz de bunun hedefi haline geldiğimizde ihtiyaç duyacağımız dayanışmanın yapı taşlarını oluşturur. Fark et, harekete geç, karşı çık, dayanışma ağı kur.